Merhabalar arkadaşlar. Hepiniz Hobi Bahçeme, kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Gördüğünüz gibi ben bugün sobamı yine yaktım. Dün topladığım biberlerimi bugün sobamın üzerinde şöyle bir kat soteleyeceğim. Kızartacağım. Yani çok fazla çıtır çıtır değil de buğulama gibi kızartacağım. Yani ateş değecek şimdi burada. Ondan sonra sosla birleştireceğim. Kavanozlara dolduracağım sarımsaklı domatesle birleştirip. Kışın böyle kahvaltıya açtığınızda veya yemeklerin yanına çıkardığımızda çok lezzetli oluyor. Tabii içine acı biber de doğradım. Sizlerle bunu paylaşmak istiyorum. İyi seyirler. İlk tavam oldu arkadaşlar. Bu kadar yeterli. Şimdi bunu tenceremin içine, büyük tenceremin içine alacağım. Ve yenisini ekleyeceğim. İkinci tavamı da şimdi koydum. O da kızarsın. Sosumuzu hazırlayalım.
Bakalım arkadaşlar. Evet. Bu turda oldu. Gayet güzel. Sadece bir tava kaldı. 3 tavalık kadardı. Aldıklarımı şöyle şurada tencerenin içine koydum. Orada onları domates sosunu burada yine pişireceğim. Üstüne döküp tencereye, tencereyle birlikte ocakta biraz sirke, biraz tuz, yağ var zaten. Biraz şekerle birlikte kaynatacağım ocakta. Bir miktar da su ilavesi yapacağım ama çok küçük bir miktar. Kaynatıp kavanozlayacağım. Şimdi bunu da alayım. Diğerini koyayım onun yerine arkadaşlar. Arkadaşlar 3 turu da kızarttım. Şimdi şöyle evde sos hazırladım. Domatesi çektim. Sarımsakla birlikte tavama onları ilave ediyorum. Ve bu sosu güzelce pişireceğim. Bu sos güzelce kaynayıp piştikten sonra biraz su ilavesiyle biraz daha pişireceğim. Ondan sonra kızartmamın üstüne koyup kızartmayı tencerede bir miktar kaynatacağım arkadaşlar. Şimdi bu kaynasın, hemen içine biraz sirke, biraz tuz ilave edeceğim. 2 çay kaşığı şeker, 3 çay kaşığı da tuz ilavesi yaptım. Asit olması için bir miktar sirke ilave ediyorum. Böyle şeylerde sirke çok önemli arkadaşlar. Tadının daha güzelleşmesini sağlıyor. Mutlaka ilave etmek gerekiyor şeker ve sirkeyi. Domateslerim pişti arkadaşlar. Güzelce kaynıyor. Epeydir de kaynıyor. Şimdi buraya bir miktar su ilavesi yaptım. Suyu da kaynayana kadar bekleyip tencereye ilave edeceğim.
Arkadaşlar biber ve domatesimi birleştirdim. Domates sosunu ve kızarttığım biberleri birleştirdim. Sinemciğim ateşe yaklaşma kızım. Lütfen.
Merhaba arkadaşlar.
Onlar da sana merhaba dediler. Evet, şimdi böyle kaynasın. Hemen kavanozlara kapatıp kavanozlara koyup kapağını kapatacağım arkadaşlar. Tuzuna da bakayım bir miktar. Tuzsuz olmasın. Şöyle kaynaya dursun. Bu ağzını kapatayım. Evet sevgili takipçilerim. Şöyle bakın. 6 kavanoz yaptım. 6 kavanoz. Böyle soslu biber kızartması. Misafirim geldiğinde hemen çayın yanına açabileceğim veya kahvaltının yanına açabileceğim. Biberim döküyor. Yine yaparım. Çok güzel oldu. Bunu şimdi şöyle göstereyim size. Temiz bez getirdim. İçeriden şöyle bezle birlikte saracağım kavanozlarımı zaten. Ters kapattım. Evet. Burada sabaha kadar kalacak bunlar. Yağmur yağsa da bir şey olmaz. Şemsiyenin altında burada. Islanmaz. Evet arkadaşlar, şöyle yoğurt mayalar gibi sardım onu. Yarın sabaha kadar burada kalsın. Evet, konservelerimi bitirdim. Onun ateşimde közüm vardı yine. Tekrar şöyle biberlerim, bu biberleri koymamıştım. Yaptığım kavanozladıklarımın içine. Onları da akşam için burada kızartayım ateşim sıcakken dedim. Evet arkadaşlar. Şöyle güzel güzel kızarıyorlar. Onları da çevireyim şöyle. Evet arkadaşlar, beni buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim.
Evet arkadaşlar.
Sağ olun, var olun.
Sağ olun sizin için de.
Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.
Evet, görüşmek üzere.
Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.